Yemeğe daha sonra ineriz ve çalışmalara devam ederiz. Buyurun Sayın Usta, süreniz 20 dakika.
Evet, çok teşekkür ederim Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, Sayın Bakan, kurumlarımızın değerli temsilcileri, değerli basın mensupları. Ben de hepinize öncelikle saygıyla selamlarım. Şimdi tabii çok önemli bir bakanlık, geniş kapsamlı bir bakanlık. Sürenin yetmesi mümkün değil ama belli başlı konulara odaklanmamız ihtiyacı var. Tabii çok tartışılan konu kamu özel işbirliği projeleri Sayın Bakan. Bir defa öncelikle şunu söylemek lazım. Yani kamu özel işbirliği projeleri, daha doğrusu buna sistem olarak karşıyız demek diye bir şeyimiz yok. Öyle bir şey söyleyemeyiz. Elbette kamu özel işbirliği projeleri çerçevesinde bir takım işler yaptırılabilir. Ha bunun abartılması, bu portföyün çok büyük olması, yaklaşık toplam sizin bakanlığınızın dışında da var çünkü 154 milyar dolarlık bir portföy olması işin o ayrı bir boyutu. Orada elbette karşı olduğumuz yerler var. Veya projeye, yatırıma karşı değiliz. Ancak bunun üzerinden bunun verimsiz olarak kullanılmasına, efendim bu milletin parasının birilerinin cebine akmasına, yani ülkenin bir anlamda soyulmasına karşıyız. Onu ifade etmem lazım. Dolayısıyla feasible olan işlerde, feasible olan projeler, yani bütün dünyanın kullandığı bir şeydir yani. Bir şeye bakarsınız feasible'sa yapılır, feasible olmayan iş yapılmaz. Yani bunların tabii devletteki bir takım oradaki deneyim bilgilerimizi burada kullanacak değilim o anlamda. Ama yani bunların feasible olmadığını, bunların raporlarının birçoğunun fizibilitesi yok zaten doğru düzgün de ama olmadığını da devlet arşivleri biliyor. Şimdi Osman Gazi Köprüsü'nü Sayın Bakan geçen yıl burada <clears throat> kalem kalem anlatmıştım. Bugün fırsatım olsa yine anlatacağım. Ve size şunu söylemiştim. Dedim ki bu Osman Gazi Köprüsü ile ilgili, çünkü çok fazla bilgi yok, ticari sır deniliyor. Bu kendimiz hakikaten çok iyi çalıştık, uzmanlarımız çalıştı, akademisyenler var bu konuları çalışan, onlardan faydalandık derken şirketlerden bilgi, şuradan buradan bir hesap ortaya çıkardık. Şimdi bu hesabı tekrar birazdan konuşacağız. Ve ondan sonra size sadece şunu söyledim. Dedim ki Sayın Bakan, bizim hesabımız bu. Bu hesaba bir itirazınız varsa benden sonra siz konuşacaksınız. İtirazınızı söyleyin. Eğer siz bunu konuşmazsanız biz bunu her yerde anlatacağız dedik. Siz bu hesaba ilişkin hiçbir şey söylemediniz. Hadi benim hesaba söylemediniz. Kendiniz de bunun hesabıyla ilgili bir şey söylemediniz. Sadece hatırlayın, tutanaklarda var, baktırabilirsiniz. Sadece 40 bin geçişle ilgili olarak rakamların buraya yaklaştığını ifade eden bir cümle kurdunuz. Onun haricinde herhangi bir şey ifade edilmedi. Şimdi dolayısıyla bu konunun konuşulması lazım. Şimdi en son işte 3-5 gün önce zannediyorum CNN Türk'te bir programa çıktınız. Orada şunu ifade ediyorsunuz. Bu konuşma metninizde de benzer şey var. O ifade yok da ama o anlayış var. Yani bir Ulaştırma Bakanlığı'nın karayolu, denizyolu, havayolu bütün projelerine böyle bir torba olarak bakılıp hani bu şekilde değerlendirilirse, bu şekilde değerlendirilirse bu işten devlet zarar etmiyor anlamında ifadeleriniz var ve hesaplarınız var. Bir defa bu doğru bir yaklaşım değil. Her proje müstakildir. Niye ben eğer bir tane karlı projem varsa diyelim ki havaalanı projesi karlı. Yani niye öbür zararlıları da oradan meşrulaştırmaya veya onların feasible olduğunu iddia edeyim? Böyle bir şey olabilir mi? Kamu mali yönetimi de böyle bir şeyi asla emretmez. Devlet bütçe sistemi de birisi DHMİ ile ilgili, birisi karayolları ile ilgili, birisi ne bileyim ben işte Ulaştırma Bakanlığı ana bakanlıkla ilgili. Yani böyle bir şeyi asla kabul etmek mümkün değil. Böyle bir torba anlayışıyla bunların toptan bakmak lazım. İşte toptan da şuraya gidiyor. O hesaplara birazdan bakacağız. Ama bir defa yaklaşımda bir problem var. Bu aynı zamanda bir itiraf anlamına geliyor. Evet, sizin iddia ettiğiniz bazı konulardaki yatırımlar feasible değildi. Biz oradan ciddi zarar ediyoruz. Oradan ciddi bir kamu zararı var, kamunun kaybı var. Ama biz bunları şu taraftakilerle telafi edeceğiz anlayışı. Bu anlayışın hiçbir şekilde kabul edilebilir yanı yoktur Sayın Bakan. Şimdi ben şeyden burada da var zannediyorum. Ekran görüntüsünü de aldım. Bu 2006-2041'e kadar şu şekilde bir tablonuz var. Bunu Twitter hesabınızda da paylaşmışsınız onun videosunu. Burada diyorsunuz ki 2006-2041 bu torba anlayışıyla bütün projelerin toplam geliri 38 milyar dolar, ödemeleri 19 milyar dolar, gelir gider farkı da 19 milyar dolar. Dolayısıyla 19 milyar dolar 2024'te başa başa geliyoruz. 2041'e kadar da karlı bir şekilde işler gidiyor. Sayın Bakan, yani bu hesap, yani kusura bakmayın ama çok yanlış, çok hatalı bir hesap. Bakın bir tane şeyle bu hesabımızın tamamını çökerteceğim. DHMİ'nin Atatürk Havalimanı'ndan yıllık geliri İstanbul Havalimanı yapılmadan önce 1 milyar dolardı kabaca. 717-750'lere falan çıktı. Şimdi onun ama önümüzdeki dönemde ya 2041'e kadar 1 milyar dolar güncelleme falan da yapmıyorum. Yani 1 milyar dolar 22 yıl çarparsanız 22 milyar dolar DHMİ'nin gelir kaybını bu hesaba koymuyorsunuz. Koysanız alsana zarar işte bu proje. Bu hesapta bir yanlışlık var mı arkadaşlar şu iddiamda? Çünkü bunlar yapılmadan önce bakın, yani İstanbul Havalimanı yapılmadan önce ben Atatürk Havalimanı'nı işletiyorum ve DHMİ'nin yıllık kabaca 1 milyar dolar civarında, tamam mı, bir geliri var bana. Benim bütçemde bu para gelmiyor, bu bana kayıp. Şimdi kayıplar ve kazançlar hanesini ikisini aynı anda yazmanız lazım. Al işte bitti. Yani diğerlerine girmiyorum. İşte hesaplarına tek tek gireceğiz. Osman Gazi Köprüsü ile ilgili. Ya aleni bir yanlış var. Böyle bir hesap olmaz. Asla böyle bir hesap olmaz. Şimdi dolayısıyla yani eğer hesap yapacaksak böyle yapmak lazım. Hani torba anlayışına karşıyız ama hani bir şeyi torbaya koyuyorsak da doğru koymamız gerekir diye düşünüyorum. Şimdi zaten şu. Diyorsunuz ki ya bu çok karlı. Ahmet Hakan da size biraz yol veriyor ondan sonra. Çok karlı. Sayın Bakan hızını alamadı. Yani dedi yani hepsi de burada yapmıyoruz. İşte %20'sini burada yapıyoruz. %80'ini devlet bütçesine yapıyoruz. Ya çok karlıysa niye %80'ini devlet bütçesine yapıyorsunuz? Elinizi tutan yok zaten. Hiçbir sınır da yok. Tamamını o zaman burada yapın, karlı işleri yapalım. Öyle bir şey yok. Dolayısıyla Bu 2041 tabii hesap 2041. Ya bu 2023'ü de gördük biz. 2023'te ilgili çok şeyler iddia edildi. Şimdi 2041 tabii kim öyle kim kala 2041'e kadar deyip bir hesap ortaya konuluyor. Onlar o anlamda zaten ayrıca bir problem var. Ha bir de şunu söyleyeyim. Bakın biz burada bu meseleleri ele alırken şununla ilgilenmiyoruz. Efendim buradan hazine garanti kapsamında ne ödeyecek? Hazine hiçbir şey ödemiyorsa o proje karlıdır falan diye bir şey, bir anlayış kabul etmiyoruz. Bu topluma olan maliyetine bakarak meseleyi irdeliyoruz. Zaten birçoğusunda hazine garantisi var. Zaten topluma maliyeti makul olsa, yani hazineden ödeme çıkmayacak şekilde bir proje olmuş olsa, hani proje zaten feasible anlamına gelir. Topluma maliyeti çok sıkıntılı olmaz. Gelir gideri dengeler. Ama bunu da bir anlayış olarak koyalım. Yani topluma olan maliyeti, benim milletime olan, bu ister hazineden çıksın ister çıkmasın. Hazineden çıkmış olmasını küçümsediğimden değil. Yani nihayetinde şu anda bütçenizde 21 milyar TL, hani 1 lira harcamayacağız, cebimizden 1 lira çıkmayacak dediğiniz projeler için bu yıl 21 milyar koyuyorsunuz. Kur düzeltmesini yaparsak 25 milyara çıkıyor. Toplamda 42,5 milyar konulmuş. Sadece sizin projeleriniz değil. Ya ben bu paralarla bunların hepsini yapardım, emin olun. Bunlar peyderpey. Yani şehir hastaneleri falan da uzmanken çok iyi çalışmış birisi olarak söylüyorum. Dolayısıyla yani diğer bir husus, hemen bir soru şurada notta unutmayın diye. Bu İstanbul Havalimanı Sayın Bakan. Şimdi Osman Gazi'ye geçeceğiz de. Pandemi nedeniyle istirham ediyorum, şunu bir söyleyeyim biz ya, bu yazıldı, çizildi. Hiçbir şey söylenmedi bununla ilgili. Konuşması da yok. İstanbul Havalimanı'nda pandemiden dolayı, gelir kayıplarından dolayı bir silme mi yaptınız kira gelirlerimizde, erteleme mi yaptınız, ne kadar oldu? 2020 için ne kadar, 2021 için ne kadar? Hemen bunu da bunun bilgisini paylaşırsanız sevinirim. Şimdi gelelim Osman Gazi Köprüsü'ne. Vakit çok hızlı ilerliyor. Şöyle söyleyeyim, o zaman detay verecektim ama vakit olmayacak. Projenin başladığı bittiği tarihine söyleyeyim. Bir defa projede arkadaşlar ihaleden sonra iki tane temel düzeltme yapılıyor. Bu defa kesin olarak, net olarak bakın hangi hukuk devletine giderseniz gidin ihaleye fesat karıştırmadır. Bunlardan bir tanesi borç yüklenim anlaşması yapılıyor ihaleden sonra. Hazine kefalet veriyor, borçlarını yükleniyor. Ya o zaman belki ben de alacaktım. Belki daha ucuz kredi alacak bunu verdiğiniz zaman. Ve bunun maliyetlere girmesi lazım hesaba. Borç yüklenim anlaşması ihaleden sonra olur mu ya? Niye baştan vermediniz madem bu bir ihtiyaçsa? Bir. İkincisi, 2014'te etap etap kabulün önü açılıyor. Bu ne biliyor musun? Biliyorsunuz Osman Gazi Köprüsü var. 4 tane de 4 kısımda yol var. 5 etap gibi düşünelim. Deniliyor ki, bakın bu ihaleden sonra yapılan bir şey. Etaplardan diyor hangisi önce biterse diyor onu önce erken devreye alabilir diyor. Şimdi projenin toplamına bakıyorsunuz. Yine sizin verdiğiniz tutarlar üzerinden bakıyorum. Tutarı şu anda değiştirmiyorum. Köprünün toplam gelir içerisindeki, garanti ödemeleri içerisindeki, bakın burası çok dikkat edin lütfen. Payı %75 ama maliyet içerisindeki payı %17.
Akıllı bir şey, rasyonel bir müteahhit ne yapar? Yatırım maliyeti düşük ama gelir yüksek olan önce yapar. O da öyle yapmış. Köprüyü yapıyor. Yolsuz köprü yapılıyor. Yolu yok, köprü yapılıyor. Ondan sonra çatır çatır şeyden, garantiden para veriyoruz zaten. Bakın bunu Fuat Oktay itiraf etti. Genel kurul tutanağı var Sayın Bakan. Biz bunu genel kurulda İsmail Bey, İsmail hocamız bunu söyledi ve aynen tutanağı var, bunu itiraf etti. Bu ilave süre erken işletmeye alınıyor. 15 yıla ilave ediliyor. Yaklaşık 3 yıl 8 ay erken alınıyor. 3 yıl 8 aydan dolayı toplam yapılan ödeme şirkete 2.1 milyar dolar. Daha doğrusu toplam geliri. Vatandaştan topladı, vatandaştan topladı az ama garanti 2.1 milyar dolar. Bakın Osman Gazi Köprüsü'nün yatırım maliyetini söylüyorum. Finansman giderini söylüyorum. 1.2 milyar dolar. 1.2 milyar dolara yapılan bir köprüye 2.1 milyar dolara ekstra işletme süresi olarak verdik arkadaşlar ya. Ya nasıl yüreğiniz yanmıyor, nasıl içiniz yanmıyor? Ve bunu Fuat Oktay, tutanaklar var, birazdan verebilirim. Fuat Oktay bunu itiraf etti. Şimdi dolayısıyla bunlar hepsi ihaleden sonra yapılmış hususlar. İhale fesat karıştırmadır. Şimdi yatırım bedeliyle ilgili elimde not var, onları söyleyecektim ama tek tek söylemeyin. Yani bu şu tarih mesela Sayın Erdoğan, Sayın Bakanlar, işte başkaları, herkes ayrı ayrı zamanlarda emin olun bu Osman Gazi Köprüsü artı o 4 tane yolun proje bedeliyle ilgili herkes farklı bir şey söylemiş. Hiçbir şeffaflık yok. Ticari sırsa bunları da söylemeyin. Söylüyorsanız doğru bir şey söyleyin o zaman. Herkes farklı arkadaşlar. 13 milyar dolar diyen var, 6 milyar dolar diyen var. Şu işletme süresine bile ya 22 yıl değil 15 yıl diyen var. Bana düzeltme gönderdi Habertürk'te basın sözcüğünüz. İşletme süresi 22 yıl diyor. Ahmet Arslan işletme süresi 15 yıl diyor. Bunun hangisi doğru? Ya böyle bir şey olabilir mi? Şimdi buna tek tek girmiyorum ama isterseniz notu var. Hepsini derledik. Yani hangi dönemde, hangi vakitte kim ne söylemiş yatırım maliyetiyle ilgili. Çünkü kafa karışıklığı var, bulanıklık var. Hesap kitabında çok doğru olduğunu zannetmiyorum. Şimdi bak Sayın Bakan. Şimdi kendi hesabımızı ayrıca söyleyeceğim. Sizin yaptığınız şu hesap, yine ekran görüntüsüdür bu. Şeyden, tamam şimdi bunu söyleyeceğim. Şimdi en son bu şey...
Geçen sene de açıkladık bunu.
Tamam işte ondan sonra buna yaklaşık bir 7-8 aydır bu hesap üzerinden gidiyorsunuz.
Geçen sene mecliste de okudum ben bunu.
Ondan hayır vermediniz.
Mecliste okudum ben bunu ya.
Hayır.
Abi mecliste okudum.
Plan Bütçe Komisyonu'nda okumadınız.
Mecliste tek tek okudum o rakamı.
Plan Bütçe Komisyonu'nda okumadınız Sayın Bakan.
Bunu açıkladım.
Okuduysan söyle. Komisyon genel kurulda okumuş olabilir. Orada ben katılmadım, katılmamış olabilirim. Ama burada okumadınız, onu söylüyorum.
Ama yok açıkladım.
Şimdi hayır işte yaklaşık 6-7 yıldan sonra bu rakamlar şu anda ortak olarak bu rakam kullanılıyor. Ya rakam ne biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi 35 dolarla başlıyor. Zeyilnameler var. 35 TL'den başlıyor bu işte geçiş ücreti. En son 35 dolara kadar çıkıyor. 35 TL'den bir şey 35 dolara nasıl geliyor onu ben bilmiyorum. Neyse o olmuş. Şimdi bunlar TÜFE'ye karşı değilse burada lütfen söyleyin. Amerikan TÜFE'sine karşı 35 dolarla başlıyor. Yaklaşık 19 yıllık bir dönem işletme süresi Amerikan TÜFE'sine göre bunun güncellenmesi gerekiyor. Ve onun TL'ye çevrilip bedelinin alınması lazım. Şu anda normal şartlarda köprü 400 küsür lira olması lazım. 147 lira alınıyor.
Bunların hepsi ihale şartnamesinde var
Üzeri Bu ihale bu kısmı ihalede olmadığını söylemiyorum. Şimdi hesabınızın yanlışı. Şimdi şu hesapta ne yapılıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Deniliyor ki 12.9 milyar kabaca gelir var, garanti ödemesi var. 12.9 milyar da yatırım maliyeti var. Yatırım maliyeti 13.6 buluyor da %5 kırım yaptırdık, 12.9 başa başa geldi diyor Osman Gazi Köprüsü. Bakın en büyük hatayı söylüyorum. Niye 35 dolar alıyorsunuz? Amerikan tüfesi, elimizde Amerikan tüfesinin ne olacağına ilişkin bilgiler var. Onları kullandığınız zaman bakın sadece Amerikan tüfesine göre bunun yapılması gerekiyor. Onu kullandığınız zaman tamam mı? Ortalama şey 35 dolar değil, bu 62 dolara kadar çıkacak 2035 yılında şu andaki tahminlere göre. Tüfe
Yatırım maliyeti de artıyor o zaman canım.
ya, onun için faiz koyuyorsun. 4.6 ya yatırım maliyetine 4.6 milyar dolar finansman gideri koymuşsun. Onun finansmanını koyuyorsun. Yani orada güncelleme yapıyorsun ama bu tarafa geliyorsun. Burada esas ödeyeceğin parada güncelleme yapmıyorsun. Ya bu hesap ömrüm benim bu hesaplarla geçti. Böyle bir hesap yapılır mı ya? Kim yaptı bu hesabı? Bakın şimdi burada sadece buradan yaptığınız bu hesaptaki hata 4,5 milyar dolar. Şimdi yazın bir yere 4,5 milyar dolar. Başa baş diyordu ya. 4,5 milyar dolar, tamam mı? Burada garanti kapsamında yapacağımız ekstra ödeme var. Sizin dediğiniz gibi 12.9 değil, o 17.4 milyar dolar oluyor. Gelelim finansman maliyetine. 1.2 milyar dolarlık yatırım, toplama 6.7 milyar dolar yatırım deniyor. Yine doğru kabul ediyorum. 4.6 milyar dolar finansman gideri konuluyor arkadaşlar. 6.7 milyar dolarlık yatırımı 4.6 milyar dolar. Bununla ilgili bütün çalışmalar yaptırdım. Hazine borçlanmalarını aldım, uluslararası borçlanmaları aldık. Şunu aldık, bunu aldık, hepsini aldık. En az 2,5 milyar dolar orada finansman giderlerine yansıtılmış, bu hesabımıza konulmuş fazlalık var, yanlış. Onu da koyalım üst üste. Bakım onarım maliyeti. 2 milyar dolar bakım onarım maliyeti var 6.7 milyar dolarlık projenin. Bütün uluslararası standartı belli bunun. İşletme gelirlerinin %5'inden fazla hiçbir yerde bakım onarım ve işletme maliyeti olmaz. Şeyde bütün uluslararası standarttır bu ya. %5'ini asla aşması mümkün değildir. Sizin hesaba göre de bak dürüst hesap yapıyorum. 12.9'a değil kendi yaptığım 17 milyar dolara göre hesap ediyorum. %5'ini aldığın zaman maksimum 870 milyon dolar eder. 1.1 milyar dolar orada fazlalık var. Toplam fazlalık 4,5 milyar dolar garantiden fazla ödeyeceksin. 2,5 milyar dolar faiz fazla yazılıyor hesaba. 1.1 milyar dolar da bakım onarım gideri fazla yazılıyor. 8.1 milyar dolar arkadaşlar. Bak bakanın hesabını sadece metodolojisiyle ilgili değişiklik yapıyorum. Onun bütün parametrelerini kullanarak bunu yapıyorum. Şimdi gelelim bunun doğru hesabına. Onun detayını geçen sefer verdim. Bu sefer vermeyeceğim çünkü başka konular da var. Bunun doğru hesabı şu. Bütün maliyetler arkadaşlar, bütün maliyetler köprü kısmı için söylüyorum bu kısmını. Az önceki konuştuğumuz köprü artı yollarla ilgiliydi. 8.1 milyar dolar kazık var. Sayın Bakan'ın bize verdiği rakamlar üzerinden sadece metodoloji düzeltmeleri yaparak şey yaptığım rakam.
Osman Gazi Köprüsü'nün toplam maliyeti, finansman gideri, bakım onarım giderleri, işletme giderleri ve yatırım giderleri toplamı 2,3 milyar dolar arkadaşlar. Verilen garanti 13 milyar dolar. 2,3 milyar dolar maliyet, 13 milyar dolar garantili. Yani hazineden çıkmasının bir önemi yok. Vatandaş diyelim ki zenginleştik hepimiz. Hiç hazine para ödemedi. Hepsi vatandaştan alındı. Vatandaş geçmezse devlet verecek. Vatandaş geçmezse zaten 400 küsür lira 45-46 doları devlet veriyor. Geçerse işte bir kısmını vatandaş veriyor, bir kısmını devlet veriyor. Böyle bir şey olmaz. Türkiye böyle bir sıkıntı, böyle bir ya şimdi hani ya kaba olsun demiyorum. Böyle bir soygun görülmedi ya. Böyle bir şey olmaz. Böyle bir şey olmaz. Şimdi onun detaylarına geçmeyeceğim. İstanbul'la ilgili birkaç tane husus var Sayın Bakan.
Erhan Bey, o kelimeyi düzeltirseniz sevinirim.
Şimdi
Öyle bir şey söylenemez.
nasıl bir şey söyleyeyim? Tamam, düzelteyim hakikaten. Nasıl düzeltelim? Ya buna başka bir kelime bulun. 3 milyar dolarlık, 2,3 milyar dolarlık işe ona göre düzeltin.
Sonra başkaları da size o kelimeleri kullanırlar, nasıl düzelteyim derler. Kusura bakmayın ya.
Evet.
Böyle şey olur mu?
Hayır bana desin ki yani evet.
Ha, bildiğiniz somut bir şey varsa söyleyin.
Ya somutları söylüyoruz, hesap koyuyoruz ya makale vereyim eline. Tamam mı?
Lütfen kullandığımız kelimelere dikkat edelim.
Şimdi metrolar, Sayın Bakan, şimdi metrolar kent içinde normal şartlarda yer üstünden, yer altından, kent dışında yer üstünden gider. Bu Gayrettepe Havalimanı ve Halkalı Havalimanı 69 kilometre tamamı. Şimdi buranın tamamı yer altından gidiyor. Evet, şimdi burada yani hem mühendislik açısından hem de bir şey ekonomik yapma açısından. Şimdi 69 kilometrenin 49 kilometresi şehir dışı arkadaşlar. Hani diyorsunuz ya buralarda hiçbir şey yoktu. Ot yoktu, buraları değerlendirdik. Ya ot olmayan yerde niye biz dünyanın neresinde var? Hangi zengin ülkesinde şehir dışındaki bir yeri aşağıdan götürüyorlar? Ya ileriye dönük değil.
Gittim ya. Allah'ını seversen ya. Bırak bari mühendislik işine karışma bari. Ya tamam ekonomi.
Ben iktisatçıyım.
Tamam
İktisatçıyım. Ekonomik de değil, mühendislik de değil. Ya Paris'te var mı bu? Dünya Washington'da var mı? Nerede var?
Sayın Bakanım, sonunda mutlaka cevap vereceksinizdir.
Cevabını versin. 1,5 bakın. 1,5 Sayın Bakan 1,5 milyar dolar.
En sonunda cevaplarını verin lütfen.
Bu belli ki işte müteahhitlerin şey yaptığı, yönlendirmesiyle yapılmış bir proje bunun bu kısmı. Başka bir şey mümkün değil burada. Şimdi yani mühendislik açısından da şey açısından hiçbir şekilde bunu kabul etmek mümkün değil. Atatürk Havalimanı. Atatürk Havalimanı. İstanbul Havalimanı yapıldı. Atatürk Havalimanı. Bizim niye 3. havalimanımız olmasın İstanbul'da madem öyle bu kadar biz büyüyoruz, ediyoruz? Yok mu dünyada? Londra'da kaç tane havalimanı var? Başka ülkelerde kaç tane havalimanı var? Dünyanın en büyük havalimanını veya Avrupa'nın en büyük havalimanını yapıyoruz madem, onu iddia ediyoruz. Ya bir sermaye stoğu arkadaşlar. Yurt dışından borçlanarak yapıyoruz bunları. Sermaye stoğunu tahrip etmeye ne hakkımız var bizim ya? Atatürk Havalimanı, millet bahçesi yapıyoruz ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yani böyle bir şey olabilir mi? Altını alıyorsun, teneke yerine kullanıyorsun. Millet bahçesi yapın, bir yandan orman kesiyorsunuz. Ya millet bahçesi orman demek falan değil. Millet bahçesine karşı olduğumuzda değil. O pistlerin ya Ya o başka bir öbür tarafta kestiğiniz ağaçlar olacak. Ya bir sermaye stoğu, bak iktisatçı olarak konuşuyorum. Bir sermaye stoğunu tahrip etmeye sizin ne hakkınız var? Böyle bir şey olabilir mi ya? Dünyanın neresinde görülmüş böyle bir şey ya? Neresinde görülmüş böyle bir şey? Pisti yıkıyorsunuz. Yani kaç milyar dolardır değer yıktığınız pistin? Zaten garantilerden ödeme yapıyoruz bir de müteahhite.
Göbeği oranın egzoz salımı ne kadar iniyordu aşağı biliyor musun şehrin merkezinde? O kadar nüfusu bir milletin
Ya niye bu kadar büyük hava... Mesela şeyi soracağım, o zaman son sorularıma geleyim. Hiçbir hesap yapıldı mı? Türk Hava Yolları'nın bu büyüme stratejisiyle ilgili hiç emin olun hiçbir tane bizimle paylaştığınız, kamuyla paylaştığınız hesap yok. Kendi kendinize yapıp kendi kendinize söylediyseniz bizimle paylaştığınız hiçbir hesap yok Sayın Bakan. Tamam mı? Yavuz Sultan Selim Köprüsü içinde 4 senedir tren geçmedi. Şimdi bir geliş bir gidiş tren rezervi bırakılmış. İşletme maliyeti içerisinde bu tren konuldu mu? Şu anda orada bir işletme maliyeti var ve bir para ödüyoruz. Hayır hayır. Şu andaki ödediğimizin içerisinde var mı? Hayır, onu kayıtlardan söyleyeyim. Bu kayıtlara girsin istiyorum bunu. Tamam mı? Şeyden.
Sayın Bakanım, notları alalım.
Hayır hayır, şeyden sonra soru kısmında kayıtlardan söyleyeyim.
Son en sonunda söyleyelim.
Çünkü bu önemli. Bu önemli. Yarın bir gün bunu konuşacağız. Şimdi Uber'e evet dediniz önce, sonra insanlar Uber için araçlar aldı. Sonra Uber'i iptal etti. Milletin parası çarçur oldu. Şimdi bu araçlar kimisi şey çalışıyor, efendim korsan çalışıyor. Ondan sonra öbür tarafta da sarı taksilerle Uber çalışılıyor. Bu nasıl bir devlet anlayışıdır? Bunu anlamak mümkün değil. Buraları geçiyorum. Şimdi bu Sayıştay meselesindeki tutumunuzun hiçbir şekilde doğru olmadığını zaten ifade ettim. Yani bu çok talihsiz bir konuşma oldu. Bugün biz Sayıştay raporlarını görüşüyoruz. Gündem konumuzu bu şekilde söylemeniz hiçbir şekilde kabul edilebilir değildir.
Erhan Bey, 2 dakika ekstra veriyorum.
Teşekkür ederim.
Gene inmeniz lazım.
Yetiştireceğim.
Yani sakin bir şekilde inmemizi sağlarsanız sevinirim. Buyurun.
Yani o Sayın Bakan'ın elinde. Yetiştireceğim. Şimdi bu karayollarında işçi problemleri var. İşçilerimizin problemleri var. Yaklaşık 16 bin zannediyorum. Böyle bir problem, bir durum var. İki tane ana problem var. Bir tanesi skala problemi. Tamam mı? Yani bu bakın bize sürekli geliyor. En azından ya millete iyilik yapmak istemiyorsanız çalışanınıza bize bir iyilik yapın. Yani şu WhatsApp'larımız bu işleri sıkıntıdan kurtulsun. Geliyordur herhalde Baki Bey'e. Baki Bey bu konuda hassas birisidir. Yani geliyordur. Ya bu skala problemini halledin artık. Nedir bu böyle? Bu kadar ücret farklılığı, aynı iş, eşit işe eşit ücret diyoruz. Yani skala problemi var. Şu %70 Sayın Bakan taşeron problemini lütfen halledin. Yani tabii sizin kanun gerektiriyor ama bunu talep edin. Hayır hayır. Ya bırak şimdi başka konuyu saptırmayalım. Şu %70 meselesi, yani hastanelerde de var, karayollarında da var, bu şoförler olarak bütün şeylerde var. Ya araçla, makinayla, karpuzla insanı aynı ihaleye koymuşsunuz. Ondan sonra insanların bundan haberi yok. Bir taraftaki beraber çalışan arkadaşlar bir tanesine kadro verildi, öbürüne kadro verilmedi. Böyle bir adaletsizlik olmaz. Bunların mutlak surette düzeltilmesi lazım. Bunu da siz de bakanlık olarak bunu yani Sayın Cumhurbaşkanı'ndan talep etmeniz gerekir diye düşünüyorum. Ya şu telefon numaralarımız. Ya bizim telefon numaralarımız nasıl milletin eline geçiyor? Yani bu firmaların eline nasıl geçiyor Sayın Başkanlar?
Allah aşkına yapmayın. Yani artık çok şeyler o kadar tuhaflık oldu ki burada söylemek uygun değil. Yani hiçbir şekilde ahlaki olmayan yerlerden sürekli telefonlarımıza mesaj geliyor. Ya bizim o alemlerle bir işimiz yok ya, biz nereden buluyorlar bunlar?
Bize niye soruyorsunuz?
Niye bu şey yok mu? Telekomünikasyon kurumu yok mu bu? Niye bunların güvenliğini sağlamıyor?
Numaralar ne?
Hayır.
BTK'ya da ayrıca söz vereceğim.
Hayır, bunlar nasıl satılıyor?
Notunu alsın.
Bu BTK'nın işi. Ya bize niye söylüyorsunuz? İşte al sen Ulaştırma Bakanı kardeşim. <laughs> Ne yapacaksan yap ya. Al sen Ulaştırma Bakanı ya.
Ek süreniz de tamamlanmıştır.
Bize tamam, bitiriyorum, bitiriyorum.
Son cümlenizi alayım lütfen.
Problem değil. Bu Kanal İstanbul yanlış bir projedir. Vakit kalmadı, biraz konuşulduk ama lütfen bundan vazgeçin. Şu iltisak hatları meselesi tren yolunda, yani şu demir yollarıyla bağlantı yapılması lazım. Verimlilik açısından son derece önemli. Yük taşımacılığına önem verin diyorum ve kalanlarını da artık başka bir zamana bırakıyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Bütçenizin hayırlı olmasını diliyorum.
Değerli arkadaşlar, bir yemek arası veriyoruz. Aşağıda.